Yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok farklı bir şey deneyeceğiz. İlk kez deneyeceğim. BRAWL Maker kanalından oyun hataları, oyun aksaklıkları, bug'larla ilgili çok güzel videolar var. Bunlara bir göz atacağız arkadaşlar. Gerçekten çok çok şaşıracağınız videolar olabilir. Devamını istiyorsanız mutlaka 80.000 like atın arkadaşlar, cidden. Arkadaşlar bu akşam saat 8'de Nonolive'dayız. Nonolive'ın desteklediği çok güzel bir yayınımız olacak. Hayra tek başına YBJ ile bize karşı mücadele edecek. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak, bunu çok merak ediyoruz herkes, hepimiz. Mutlaka saat 8'de Nonolive'a bekliyorum. Bu videoyu da inşallah severseniz like atmayı mutlaka unutmayın diyorum ve başlayalım bakalım. Aim assist glitch. Evet, aim bug'ıymış. Oo, çok eski. Aa, baba baba baba. Bak normalde sağa tutuyor ama atışı sola gidiyor, koldu vuruyor. Vay be. Oyunun dik oynandığı zamanlar çok eski. Boğaya bak hele ya, simsiyah. Şu anda Daryl'a bakıyorum, Daryl suyun içinden geçti. Zaten geçebiliyordu ama. Olay ne şimdi? Aa, suyun üzerinde kaldı. Hareket edemiyor mu şu anda? Bula bakın, suyun üzerinde kaldı Bul öyle. <laughs> Cidden çok saçma. Cidden çok saçma. Yani gerçek oyunun içerisinde yaşanması çok enteresan yani, anladın mı? Bu oha! Lan bir saniye bir saniye, bu ne? Carl'ın gecesi. Lan oğlum sınırsız mı atabiliyorsun sen onu? Gerçek oyunun içinde değil değil mi bu? Şu anda El Primo'dan anladığım kadarıyla gerçek oyunun içerisinde arkadaşlar. Vay be. Star Power Glitch. Evet, yıldız gücü hatası. Lan ne yapıyorsun? Zıplıyorsun. Hop, sen Dynamike değilsin. Abi sen Dynamike değilsin. Kendinle... Oha, Dynamike oldu. Bildiğin Dynamike oldu hacı. Sağlık bug'ı diyor. Bakalım neymiş. Şu anda kim var oğlum? Frank doğuyor. Frank ölüyor. Tamam. Yeni arkadaşı nerede? Oğlum burada iki tane. Aa, ben bunu biliyorum. Ben bunu yapmıştım. Ama bu çok eski. Oyunun çok eski hali. Yeni arkadaşı doğacak. Tamam, arkadaşı 8000 canlı. İki tane Frank mı oğlum? Bu Bull galiba ya. Bu kesin Bull. Kim bu oğlum, anlayamadım ki. Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Şu karakter kim anlayamadım. Frank doğdu. Bunlar burada ölecekler. Ben bunu bir ara Pam'le beraber yapmıştım. Araştırma çabaları başladı ama yetmedi maalesef. Daryl'ın duvar oyun hatası. Bakalım ne? Abi nasıl oluyor bu? Gerçek maç mı bu? Ya dostluk maçı bile olsa yapılabilir mi acaba bu ya? Bu nasıl bir şey? Gerçek harita. Enteresan, nasıl geçti oradan? Surge ile alakalı bir hata. Neymiş bu? Deneme mağarası. Tamam. Okey. Ne oluyor lan? Tamam. Birden dörde mi çıktı? Dur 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 dur. Bu fixlenmiş bir şey. Vardı böyle bir şey abi. Daha sonra kaldırıldı. Gerçekten zıpladığın anda birden dörde çıkıyordun. Hatta arkadaşlarla bunun videosunu çekmeyi düşünüyorduk. Çekmemiştik. Spike'ın duvar hatası diyor.
Aa, duvarın içine gömüldü. Evet. Vururken birdenbire cin çekmesiyle beraber duvarın içine gömüldü. Yanlış haberler. Maç esnasındaki yanlış haberler. Daryl Tick ve Brown düşmanları. Ama onlar Carl, Jesse ve Jin olarak mı belirlediler? Dur. Evet. Ama onlar aslında Carl, Jesse ve Jin değil. <coughs> Evet, Bull falan filan gelmiş. Yanlış haberlerde Bibi Tick'i öldürdü diyor. Bibi aslında yoktu bu maçta. Evet. <laughs> Çok saçma. Oyuncuları belli eden haber yanlış. Ne diyor Burak? Bibi'yi öldürdü Brock. Brock evet. Ve ama Pam. Ne oluyor oğlum? Abi çok saçma şeyler döndü bu maçta. Ne oluyor lan? Tamam, okey. Bull var. Okey. Okey. Sıkıntı yok. Şu ana kadar sıkıntı yok. Burada Bo'nun teslim olması lazım normalde. Bakın. Ne oluyor lan? Ne oldu? Abi bir şey söyleyeceğim. Ne oldu şu anda? Niye yenildi bu adam? Ay çok enteresan ya. Gerçekten. Aa. Yenildi ama maç devam ediyor. Yendi. Eskişehir'in süper süper hatası, ulti hatası. Lan ne oluyorsun Shelly? Abi oyun niye bu kadar titriyor? Ne oluyor? Oha. Oha, ne oluyor? Farklı noktalardan farklı damage mi oluyor? Az önce 4700 yazdı, 2300. O noktadan 4700. Nasıl ya? Bir 1500 vuruyor, bir 4700 vuruyor. Komik gadget hataları. Komik. Bir gadget nasıl komik olur? <laughs> Tamam ya, bu dostluk savaşı olabilir ama ya. Bir dakika. Aynen dostluk savaşıymış. Yani bir ara onların videosunu çekiyorduk biz. Carl ve Jin. Abi bak bak bak. Abi bunu biz yaptık deney videosunda. Çok ciddiyim, yaptık yani. Jin tam ulti atarken ışınlanmadan geçince o şekilde oluyor. Dur, bu ne? Yalnız Leon'lu hesap diyor. Evet, yalnız Leon'lu hesap. Nasıl olabiliyor bu abi? Yalnız Shelly'li olması lazım. Yalnız Leon'lu hesap. Mortis'in duvarı. Mortis'in duvar deneylerini biz full denedik. Her şeyini denedik. Evet, okey. Bunu biz yapmıştık. Duvarın içerisine giriyor. Saklanıyor orada ve ölüyor yani. Hani slow Wi-Fi. Ağır Wi-Fi, yani yavaş Wi-Fi. Kimin Wi-Fi'si yavaş burada? <laughs> Senin gördüğün diyor böyle. Senin gördüğün böyle ama herkesin gördüğü bu şekilde diyor. <laughs> Çok komikti. Tamam, güzel. Bu troll map'ler geldikten sonra yapılan bir şey. Bu ne lan? O top oradan gol olmayacak değil mi? Oha! <laughs> Çok saçma. Hızlı gol. Ne kadar hızlı olabilir? Dur bakalım. Tamam, o oradan gidecek, gol olacak. Okey, tamam. Bunlar normal şeyler. Normal şeyler. Sıkıntı yok. Bunlar herkes biliyor.
Ama bunu herkes bilmiyor abi. O top nasıl gol oldu? Nereden nasıl gol oldu? Haritanın dışından gol atmak mı? Bunu biz deney videosunda yapmıştık. Şili'ye bak Allah'ını seversen. <laughs> Haritanın dışından yürüme, çıkma, gol atma. Onları full yaptık. Evet tamam. Orada geziyorsun, oradan içeri giriyorsun çitlerin arasından, tamam. Sprout'un duvarı ile ilgili bir sıkıntı. Ama top gol olmadı şu anda. Bunu da biz deney videosunda yapmıştık oğlum. Oha! Bizim deney videolarında yaptığımız her şey burada var. Çok enteresan ama insan yine de şaşırıyor. Tamam. Okey. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Nasıl bir bug'dı o? O topa Rosa mı vurdu? Rosa vursaydı gol olurdu. Nasıl, ne oldu orada? Golden sonra her şeyin aynı kalması gibi bir şey yazıyor burada. Tamam şimdi Poco burada golünü attı. Normalde gol oldu. Aa! Oğlum orta sahadan başlamanız lazım. Nasıl oldu ya bu? Karakterlerin süperleri büyük etki ediyor. Topa büyük etki ediyor diyor. Bakalım. Okey. Sıkıntı yok burada. Aa! Kol ne oldu lan o topa? Abi o topa ne oldu? Oha! Topu etkiledi. Oğlum bu harita zaten bug'lı bir haritaydı gerçekten. Zamanında az oynamadık. Top kıpırdamıyor. Top kaldı orada. Tamam. Top yine oraya gitti. O top oraya saplandı mı? Oha! Abi nasıl oluyor bu? Ne var orada? Oo, Illuminati, gizli güçler. Brawl Stars'ta paranormal olaylar arkadaşlar. İnanılmaz. Şuraya bakar mısın ya? Yine mi? Açık top oradan. Nihayet ya topu alabildiler. Oh be. İçim rahatladı lan. Lan yok yine oraya geldi. Oğlum ne kanser maç ya. En hızlı gol. En hızlı. En hızlı gol. Şuradan gol mü olacak? Bir saniye. Başlar başlamaz mı? Top kontrolden çıktı falan filan diyor. Dur. Ne oluyor lan o topa? Oğlum ne oluyor? Bu nasıl bir bug'lı var böyle harita bu ya? Savaş topu map'indeki hatalar diyor burada. Tamam. Tam topu tuttular. Okey ne oldu? Aa, ama abi nasıl olabiliyor ya? Oğlum niye o kalenin dibinden başlıyor 6 kişi de? Haksızlık bir var bu map'te. Yazık ya. Ve ne oldu şu anda? Yine mi gol olacak şimdi şu anda? Oraya gelince gol alıyor. İnanılmaz bir kafa. Troll bot diyor. Tamam botla oynuyor şu anda. Bot 1'le. Bir dakika, bot şu anda gol atmak yerine onu kesmeyi tercih etti. Tamam. Ha gol atmıyor. Oğlum bot gol atsana.
Yine çekti. Yine kesmeyi. Oğlum gol atman lazım. Bot ne yapıyor? Abi gerçek adam olsa bu kadar troll yapmaz lan. Tamam. Duvarın arkasından gol attım. Farkında mısın? Taking damage between rounds. Roundlar arasındaki, anlayamadım şu anda. Damage mi alıyorlar iki round arasında? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa! Oha! Damage yedin Crow. Oha! İki süperin gücü diyor. Okey. At süperini. Ne oluyor lan? Nasıl o kadar uzun olabildi? Aa bak gerçekten iki tane ulti gücünde ulti attı ya şu anda Mortis. Cidden çok uzun bir ultiydi. Tamam, at onu içeri. Aa, error verdi. Tamam, okey. O top orada ne yapıyor? Langırt gibi. Tam girersin içeri. Ne oluyor lan? Çık. Sağlık bug'ı. Kimin sağlığının bug'ı şu anda? Evet o. Aa, bug'a girdi. Ama biz bunu yaşıyorduk ya. Tamam. Bu normal maçlarda olan bir şeydi bu arada. Eskiden oldlar bilir. Bu yaşanıyordu yani. Boğa'nın süperi ile ilgili bir şey olacak burada. Hemen bakalım. Evet, Bo tekrardan doğacak birazdan. Doğdu mu? Ne oluyor lan? Aa, Boğa'nın süperi orada kaldı ve golden sonra aktif oldu. Ha. Rico. Rico ile ilgili bir şey olacak. Tam anlayamadım. İngilizcem yetmedi. Ne oluyor lan? Birinci gol bitti. Rico nerede? Aa! Golden sonra bir tane karla fırlattı. Bak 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 bak. Neyse arkadaşlar, videolarımız buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada birkaç gün önce çektiğim Kim 2000 taş ister bölüm var. Mutlaka gidin izleyin. Çok eğlenceliydi. Burada da avans verdiğim, daha sonradan verdiğim avansı pişman ettiren, beni yenen bir kız takipçim var. Cezalı kapışma, mutlaka izleyin. Çok eğlenceli bir videoydu. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.